Geç lan arabaya.
Ne yapıyorsun oğlum manyak?
Mümtaz uzatma.
Oğlum sen ne yaptığını farkında mısın?
Bin arabaya.
Emniyet amiriyim oğlum lan ben.
Bin.
Ey Allah'ım ya Rabbim.
Sür.
Oğlum ne konuşacaksan burada konuşalım işte lan.
Lan sür, beynini patlatacağım şimdi cama.
La havle ve la.
Lan bu manyak nereden çıktı şimdi ya?
Ya, yaktın lan kendini. Sadrettin, yazık ettin kendine. Lan koskoca devlet memurunu kaldırdın. Yanına mı kalır lan bu senin?
Sen kalk babamın yanına adam sok. Bir sürü iş çevir. Peki bu senin yanına kalır mı Mümtaz?
Oğlum dalga mı geçiyorsun lan? Ne diyorsun sen?
Vereceksin bana o ismi Mümtaz. Kimse söyleyeceksin.
Sakın ötme lan Mümtaz, sakın ötme lan Mümtaz. Lan kesin ötecek bu ya.
Babam bir şey söyledi mi Zafer'le görüşmeden?
Ne diyebilir ki? Sen niye gelmiştin?
Ya şu adama bir baksana. Tanıyor olabilir misin?
Savcı Kemal Bey bu.
Savcı mı?
Bir kez tanışmıştım. Dürüst, ahlaklı biridir. Öyle mesleğine sadık, kimsenin gözüne yaşına bakmayan tiplerden.
Peki sence Zafer'le ne işi olabilir bu adamın?
Zafer mi? Bilmem ama Kemal Bey'i öyle şantajla, rüşvetle bağlayamaz. Efendim?
Biz Mümtaz'la beraberiz. Sohbet ediyoruz. Katılmak ister misin?
Ben bunu kastetmemiştim.
Benim tarzım da böyle. Ne yaparsın? Geliyor musun, gelmiyor musun?
Tamam, ee, birazdan çıkarım. Sen adresi yolla.
İyi.
İşin mi çıktı?
Ya kusura bakma, biraz da acil.
Yok yok hiç önemli değil. Benim için adamı araştırırsın değil mi? Bir şey öğrenirsen ararsın beni.
Tamam, merak etme.
Bana bak oğlum Sadrettin. Ben buradan çıkar giderim. Senin de başın büyük belaya girer. Anladın mı? O işlediğin cinayeti unutmadım daha.
Senin bu cinayet masasındaki arkadaşların işlerinde iyi midir?
Ne demek lan o?
Bu şu demek. Senin cesedini bulduklarında bu cinayeti kimin işlediğini bulabilirler mi, bulamazlar mı?
Oğlum sen deli misin lan?
Ha. Yeni mi anladın? Kıpırdama.
Oğlum sen manyak mısın? Ne yapıyorsun lan?
Koy lan onu kafana!
Oğlum Sadrettin bir sakin ol lan.
Koy!
Tamam, tamam, tamam. Sakin ol. Sakin ol oğlum. Sadrettin. Tamam. Oğlum yapma. Bir indir o silahı hadi. Sadrettin. Lan!
Bak sen şu geri zekalıya ya.
Kusura bakmayın.
Oğlum bu nasıl araba kullanmak ya?
Fazla da bir şey yok zaten.
Nasıl bir şey yok oğlum? Çizilmiş ya. Aç bakayım şunu.
Sadrettin. Oğlum bir kaza çıkacak. Sakin ol. Sadrettin bir sakin ol.
Kıpırdarsan kaza da çıkar, da çıkar. Kıpırdama. Millet on üç on dört yaşında bütün gün bisiklete biniyordu. Ben oturup silah söküp takıyordum biliyor musun? O yüzden korkmana gerek yok. Kıpırdama.
O, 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 Sadrettin ne istiyorsun oğlum? Söyle onu yapayım.
Lan sana haber getiren kim? O ismi bana vereceksin.
Yok oğlum öyle biri yok. Sadrettin yapma oğlum, sakin ol. Sadrettin indir o silahı lan. Ulan ne yapıyorsun lan? Manyak mısın nesin?
Söyle lan kim? Söyle!
Yok oğlum öyle biri.
Söyle lan! Söyle lan! Beynini dağıtırım burada. Söyle lan!
Sema lan Sema Sema Sema.
Ne?
Sema. Lan Zafer'le, Zafer'le çalışıyor.
İndir şu silahı.
Yalan söylüyorsun.
Yok yok yalan söylemiyorum. Yalan falan söylemiyorum oğlum. Zafer teklif getirdi. Sema da kabul etti. Senin baban babasını öldürmüş lan. İntikam alıyor işte lan, öyle bir şey. Sa- Sadrettin yapma oğlum yapma. Bak bir kaza çıkacak oğlum. Sadrettin. Poyraz.
Lan çekil lan çekil. Lan ne yapacağım lan seninle?
Sadrettin!
Yürü çabuk yürü yürü. Allah'ım ya.
Sadrettin neredesin? Sadrettin? Sadrettin. Sadrettin iyi misin? Sadrettin. Ne oldu? Sana bunu Mümtaz mı yaptı?
Mümtaz yalnız değil. Sema.
Çabuk çabuk çabuk. Gelecekler.
Bir şey dedi mi peki Mümtaz?
Yok demedi bir şey.
Emin misin?
Evet.
Yanındaki kimdi acaba?
Bilmiyorum, görmedim.
Kimdi buluruz.
Gel sana bir sarılayım. Vallahi gelmesen adam beni öldürecekti.
Kes lan kes. Kes sesini kes. Seni niye kurtardım biliyor musun? Ha? Biliyor musun? Çünkü ben geberteceğim seni.
Ya ben ne yaptım yine ya?
Lan sen daha ne yapacaksın lan? Sen daha ne yapacaksın? Hayatın bana kazık atmak be. Hayatın bana kazık at. Hiç akıllanmayacaksın mı lan sen? Ne yiyorsun lan sen? Kime çalışıyorum lan ben en başından beri? Ha? Kime çalışıyorum? Konuş lan konuş konuş. Yemin ederim Sadreddin'e bırakma. Seni burada gebertirim şimdi. Konuş. Konuş.
Ya dur bir ya, dur bir ya. Biriniz bitiyor, biriniz başlıyor. Bir dur.
Sen ne diyorsun lan Zafer'le? Ha?
Ya bir şey yediğim yok. Yani bir, bir şeyler yiyorum ama seninle ilgisi yok.
Lan Zafer nereden çıktı?
Ya işte zayıf bir tarafımı bulmuş, kuyruğumu sıkıştırdı. Ya bana Bahri'yi bitir dedi.
En başından beridir Zafer'e mi çalışıyorum?
Yok oğlum yok ya. Vallahi billahi bu çok yeni bir şey ya. Yok oğlum. Ya ben senin ismini verdim mi lan? Şerefsizim vermedim. Bak çocuğumun üstüne yemin ederim vermedim. Bak böyle bu kadarını söyledim lan. Sadreddin'e ismini verdim mi ben senin? Ha?
Vermedin. Vermedin. Ee, Sema nereden çıktı?
Allah Allah! Ne, ne diyecektim? Poyraz mı diyecektim? Sema dedim. Ne oldu? Sema zaten Zafer'le görüşüyor oğlum. Dolmuş Bahriye Sema.
Saçmalama. Sema Bahri'yi falan satmaz.
Ya satar satmaz sana ne kardeşim? Kadın topun ağzında. Oğlum Sema değilse kabak kime patlar?
Bana.
Peki sen kendinle Sema arasında bir seçim yaparsan kimi seçersin?
Bana kalsa, bana kalsa zaten seni seçerim Mümtaz. Hiçbir dakika düşünmem seni seçerim.
Oğlum aklını kullan Poyraz. Harcayacaklarsa bu kadını harcasınlar. Sen de tereyağından kıl çeker gibi yırtarsın. Bahri'nin gözünden bir bak. Sema değilse hain, çok açık ki sensin.
Derimi yüzecekler benim ya. Yok yok timsahlara atacaklar beni. Çöp konteynerlarından parçalarımı toplayacaksınız, yine de bir araya getiremeyeceksiniz. Hele bir de Ayşegül bunları bir duysa. Of. Bittim ben ya. Ya ne yapacağım ben ya? Mahvoldum ben ya. Bittim ya. Bittim ya.
Poyraz'ım sen beni dinle, sen Sema'ya oyna. Yırtacaksın, öyle yırtacaksın.
Allah cezanı versin senin be.